Herkese merhaba. Bugün Flutter uygulamalarınızın internetle konuşma şeklini kökünden değiştirecek, yani onu çok daha akıllı, güvenli ve sağlam bir hale getirecek bir konuya dalıyoruz. Dio Kütüphanesi. Hazırsanız uygulamanızın ağ katmanını basitçe çalışıyor olmaktan çıkarıp nasıl profesyonel bir mimariye dönüştürebileceğimizi adım adım görelim. Şimdi dürüst olma zamanı. Kendinize bir sorun. Uygulamanızın ağ katmanı sadece iş görüyor mu yoksa gerçekten profesyonel mi? Unutmayın, bu katman uygulamanızın dış dünyayla konuştuğu yer, yani adeta kalbi. Bu altyapının sadece sağlam olması yetmez, aynı zamanda beklenmedik durumlara karşı da esnek olması şart. Pekala, yol haritamız da hazır. İlk olarak Flutter'ın standart H T T P paketinin neden çoğu zaman yetersiz kaldığına bakacağız. Sonra Dio'yu ne kadar kolay kurabildiğimizi göreceğiz ve en heyecanlı kısım onu endüstri standardı yapan interceptor'lar gibi güçlü özelliklere derinlemesine dalacağız. Hadi işin en başından başlayalım. Neden yola Flutter'ın standart H T T P paketiyle devam etmemeliyiz? Evet, basit işler için harika bir paket ama birazdan göreceksiniz, profesyonel projelerin büyük bir çoğunluğu neden çok daha güçlü bir araca ihtiyaç duyuyor. İşte bu tablo durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Bakın, sol tarafta her şeyi sıfırdan, manuel olarak yapmanız gereken temel bir araç var. Sağ tarafta ise Dio'nun sunduğu otomatik, merkezi ve gelişmiş çözümleri görüyoruz. Yani Dio sadece bir alternatif değil, her alanda bildiğiniz tam bir seviye atlama. Peki bu kadar gücü projemize dahil etmek ne kadar zor? Göreceksiniz ki bir kere yapacağınız basit bir yapılandırmayla her şey anında hazır hale gelecek. Dio'nun en güzel yanlarından biri, bir kere ayarla, her yerde kullan prensibi. A P I'nızın ana adresi, zaman aşımları gibi temel ayarları tek bir merkezi nesnede tanımlıyorsunuz. Peki bu ne anlama geliyor? Artık her istekte aynı şeyleri tekrar tekrar yazma derdinden tamamen kurtuluyorsunuz. Temiz kod, daha az hata. Ve işte sonuç. Bakın kod ne kadar temiz ve okunabilir hale geldi. Dio, sunucudan gelen JSON verisini sizin için otomatik olarak işlenebilir bir formata dönüştürüyor ve query parametreler gibi özelliklerle isteklere parametre eklemek inanılmaz derecede kolaylaşıyor. Ve şimdi geldik Dio'nun en kritik, en güçlü ve belki de en sihirli özelliğine. Başlangıç seviyesi kodu profesyonel ve dayanıklı bir mimariden ayıran o kavrama, interceptor'lar. İşte bu oyunu gerçekten değiştiren kısım. Interceptor'ı şöyle düşünün, uygulamanızın ağ trafiği için bir güvenlik kontrol noktası veya bir hava trafik kontrol kulesi. Her bir isteğin ve yanıtın tam ortasına girip, dur bakalım sen yola çıkmadan önce sana bir yetkilendirme ekleyeyim ya da bu gelen yanıtta bir sorun var, bunu düzelteyim deme şansınız oluyor. Hem de tek bir merkezi yerden.
Bu yaşam döngüsü size inanılmaz bir güç veriyor. Yani bir ağ çağrısının her aşamasında tam kontrole sahipsiniz. İstek daha sunucuya gitmeden hemen önce, yanıt sunucudan gelip kodunuza ulaşmadan hemen sonra ve tabii bir hata oluştuğunda her an müdahale edebilirsiniz. Bu, olaylar yaşanırken proaktif olabilmek demek. İşte interceptorların sihri tam da burada ortaya çıkıyor. Düşünsenize, kullanıcının oturum token'ının süresi doldu. Normalde bu, uygulamanızın onlarca farklı yerinde kontrol etmeniz gereken bir kabustur. Ama bir interceptorle bu dört yüz bir hatasını tek bir yerden yakalayıp, arka planda sessizce yeni bir token alıp, başarısız olan isteği kullanıcı hiçbir şey fark etmeden yeniden gönderebilirsiniz. İşte bu zarif ve profesyonel bir çözüm. Tamam, teori harika. Peki ya pratik? Gelin şimdi Dio'nun her karmaşık uygulamanın eninde sonunda karşılaştığı dosya yükleme, indirme takibi gibi gerçek dünya senaryolarını nasıl çocuk oyuncağı haline getirdiğine bakalım. Bir resim veya herhangi bir dosya yüklemek genellikle baş ağrısıdır, değil mi? Ama Dio ile bu işlem sanki bir form doldurmak kadar basit. Bir form data nesnesi yaratıp dosyanın yolunu belirtiyorsunuz, hepsi bu kadar. Arka plandaki o karmaşık multipart istek yapısını Dio sizin için tamamen hallediyor. Büyük bir dosya indirirken kullanıcıya sadece dönen bir ikon göstermek yerine onReceiveProgress gibi basit bir geri çağırma fonksiyonuyla onlara gerçek zamanlı ilerlemeyi gösterebilirsiniz. Bu, kullanıcı deneyimini doğrudan etkileyen küçük ama çok değerli bir detay. Ve işte bu callback size anlık olarak tam da böyle bir değer veriyor, yüzde yetmiş sekiz. Siz de bu değeri alıp doğrudan arayüzünüzdeki bir ilerleme çubuğuna, bir yüzde göstergesine bağlayabilirsiniz. Bu kadar basit ve etkili. Şöyle bir senaryo düşünün. Kullanıcı arama kutusuna hızla bir şeyler yazıyor, her harfe bastığında yeni bir ağ isteği göndermek hem sunucuyu yorar hem de kaynakları boşa harcar. İşte Dio'nun Cancel Token mekanizması burada devreye giriyor. Kullanıcı yeni bir harf yazdığında bir önceki artık gereksiz olan isteği anında iptal edebilirsiniz. Akıllıca değil mi? Unutmayalım ki harika bir uygulama sadece başarılı istekler yapan değil, aynı zamanda başarısızlıkla da son derece zarif bir şekilde başa çıkabilen uygulamadır. Şimdi Dio'nun bu konuda bize ne kadar gelişmiş bir araç sunduğunu görelim. İşte bu tablo, hata yönetiminde adeta bir devrim. Artık kullanıcıya sadece o sinir bozucu bir hata oluştu mesajını göstermek zorunda değilsiniz. Dio'nun sunduğu bu detaylı hata türleri sayesinde unknown hatası için lütfen internet bağlantınızı kontrol edin veya connection timeout için sunucuya ulaşılamıyor, lütfen daha sonra tekrar deneyin gibi spesifik ve gerçekten yardımcı olan geri bildirimler sunabilirsiniz. Evet, Dio'nun uygulamanızın ağ iletişimini nasıl profesyonel bir seviyeye taşıyabileceğini hep birlikte gördük. Artık geriye tek bir soru kalıyor. Bu yeni ve sağlam güçle sizin uygulamanız için hayal ettiğiniz o harika özellikler neler olacak?